心の中いつもいつも描いてる。夢を乗せた自分だけの世界地図。空を飛んで時を越えて遠い国でもドアを開けてほら行きたいよ今すぐ。大人になったら忘れちゃうのかな。そんな時には思い出してみよう。シャララララ、僕の心にいつまでも輝く夢。ドラえもんそのポケットで叶えさせてね。シャララララ、歌を歌おう。みんなでさ手をつないで。ドラえもん世界中に夢をそう溢れさせて。
Kendi gölgesini avlamak.
Ne? Ne?
Sıcak, çok sıcak.
Evet, çok sıcak.
Bu yaz hiç olmadığı kadar sıcak sanki.
Geçen yaz da öyle demiştin.
Sıcak.
Bu kadarına inanamıyorum.
Nobita!
Ha?
Bahçemizdeki yabani otları temizleyecektin.
Ama çok sıcak. Hava biraz serinleyince yaparım baba.
Serinleyince mi dedin? Yani ne zaman?
Kasım ayında baba.
Ha, benimle dalga mı geçiyorsun tembel bacaksız? Ve havanın sıcak olması normal. Çünkü yaz mevsimindeyiz.
Çok kızdı.
Bunda haklı da.
Çantanda ot biçme makinen var mı?
Hayır, öyle bir şey yok.
Ama bu sıcakta dışarı çıkarsam düşüp bayılabilirim. Başıma bir şey gelse babam ne kadar umursar acaba? Hiç. Beni hiç sevmiyor olmalı Doraemon.
Saçmalamayı bırak artık. Sen gerçekten ümitsiz birisin. Bunu kullanmana izin vereceğim.
O nedir?
Sadece yarım saat için anlaştık değil mi?
Yarım saat otları temizlemek için yeter de artar bile. Hey, nasıl yapacağım?
Tamam, önce güneşte dur.
<laughs>
Güneştesin zaten. Şimdi kımıldamadan bekle.
Ha? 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 Gölgem tek başına hareket ediyor.
Gölge kesici makas. Bu makasla birinin gölgesini kesip ondan ayırabilirsin. Yarım saat içinde bütün yabani otları temizle.
Ha? Vay canına. Ne söylenirse onu yapıyor. <laughs> Sorun çözüldü. Artık biraz kestirebilirim.
Sadece yarım saat için. Sonra bu gölge yapıştırıcıyla tekrar yapıştıracağız. Yoksa başın derde girer.
Tamam, merak etme.
Güneşin altında çalışmaktan kapkara olmuş. Aferin sana.
Ah, gölgem gelmiş. Ne yaptın, bitirebildin mi? Sen gerçekten becerikli biriymişsin. Otları temizlemen 10 dakika sürdü. Belki başka işler de yapabilirsin. Bana meyve suyu getir hadi. <laughs> Şimdi biraz da yüzümü serinletmeni istiyorum. Bu çok iyi. Seni kullandığım için de kötü hissetmeme gerek yok. <laughs> Aa, telefon çalıyor.
Merhaba, Nobita evde mi? Kimse yok mu? Nobita ile konuşmak istemiştim. Alo?
Ah, telefonu açınca konuşmak zorundasın.
Alo?
Merhaba Shizuka. Evet, kitabını ben ödünç almıştım. Özür dilerim, uzun zamandan beri bende. Biriyle hemen sana gönderirim. Teşekkür ederim. Ah, bu çok iyi. İstediğin zaman her istediğini yapacak biri olması güzel. Hı? Aa, yarım saat neredeyse dolmak üzere. Boş ver. Birkaç dakika gecikmek sorun olmaz.
Geldim. Nobita, güneşte çok fazla kalmış gibisin. Kitabımı getirdiğin için teşekkür ederim. Ne dedin? Onu dışarı mı gönderdin? Hayır, hayır, hayır. Bunu nasıl yaparsın?
Sakin ol dostum. Shizuka'nın evine kadar gitti sadece. Birazdan dönmüş olur.
Aa! Ya geri dönmezse? Gölgen geri dönmezse ne yaparız biz?
Doraemon, gölgem geri dönmezse kötü bir şey mi olur?
Olamaz. Çok geç kalmış bile olabiliriz.
Hadi ama beni korkutuyorsun.
Bak, bu Nobita.
Oo, bu iyi. Kaçan toplarımızı almaya onu göndeririz biz de. <laughs>
Nobita!
Sahaya gidip beyzbol oynayalım Nobita.
Kaçan toplarımızı sen getirirsin, tamam mı?
Nobita, topu buraya gönder.
Hadi gönder şunu.
Birkaç dakika sadece. Büyütecek bir şey yok. Sakin ol.
Ama hala geri dönmedi.
Sakin ol. Telaş yapacak bir şey yok.
Telaşlanması gereken biri varsa sensin.
Ne?
Çünkü zaman geçtikçe giderek daha da akıllanacak ve gölgeliğin değersiz olduğunu düşünecek. Sonunda da o senin yerini alacak. Sen de onun gölgesi olacaksın.
Hey, hala bulamadın mı?
Bak, Nobita bırakıp gidiyor.
Gel buraya.
<laughs> Nobita, nereye gidiyorsun? <laughs>
<laughs> Dur, bekle. Hey, buraya gel.
Dur, Nobita bizi bekle.
Buraya gel, bizimle oynama. Nobita!
Buraya gel. Buraya gel diyorum.
Gel buraya. Aa! Yakaladım seni. Oo! Ay, ay.
Ne oldu? Tellerden geçti.
Bu imkansız.
Yoksa o Nobita değil miydi?
Bilmiyorum. Sence hayalet olabilir mi? Oy.
Onu bir an önce bulmak zorundayız Nobi. Gidelim.
Nobita bugün o kadar çok çalıştı ki güneşin altında durmaktan kömüre dönmüş.
Ben de onu karpuzla ödüllendirmek istiyordum. Bunu birlikte yapalım.
Hı? Siz neden bahsediyorsunuz? Yanık tenli Nobita gideli uzun zaman oldu.
Ne?
Aa, onu hemen bulmalıyız. Acele edelim. Ah. Saklanmış olmalı. Eminim o kritik anın gelmesini bekliyordur. 2 saat içinde gölgen senin yerini alacak Nobita.
Yardım et lütfen. Ne? Bu haksızlık. Ben dışarıdayken kavun yemişsiniz.
Nobita, kavunu boş ver. Buna zamanımız yok.
Ne dedin sen? Çöplerini her yere saçan sendin.
Aa,
Bu doğru değil. Ben yemedim anne, yemedim.
Yalancı, sen yedin. Seni kaçıp giderken gördüm.
Benim mi?
hala evde bir yerde olabilir.
Tamam, bunu sonra açıklarım.
Nobita!
Herhangi bir yere girmiş olabilir. Nerede acaba?
Aa, bulamadım. Aa, Nobita!
Ne var? Ne oldu? Onu mu gördün? Ne oldu?
Nobita, giderek kararmaya başladın.
Ne?
Sen bir gölgeye dönüşüyorsun.
Aa, yardım et bana.
Hiç zamanımız yok. Düşün. Sen olsan nerede saklanırdın Nobita? İyi düşün. Gölgen olsaydın sen nereye saklanırdın?
Bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok.
İyi düşün dostum. Gölgen sana dönüşmeye başladı. Senin kişiliğini alıyor. O da senin yapacağın şeyleri yapıyor olmalı.
Ben olsam odamda uzanır çizgi roman falan okurdum.
İyi düşün. Ah, ah.
Bilmiyorum, bilmiyorum.
Evet burada.
Hı?
Sen hemen Nobita ile birleşmek zorundasın.
Ben istemiyorum. Konuşuyor da.
Çünkü sen olmaya başladı. Onu sıkıca tutalım kaçmasın. Hücum!
Ben buradayım.
Ya, ay, hayır olamaz. Ah, pekala biz de bunu kullanırız. Gölge için kuş yapışkanı. Onu bununla yakalarız. Ben bu taraftan gideyim.
Tamam, ben de bu tarafa.
Tamam.
<laughs> Bu çamurlu su.
Ha? Ha? Tamam, yakaladım.
Bu benim gerçek Nobita.
Ha? Gerçek olan mı? Ha? Bu da onun gölgesi.
Ah, Nobita, ne yapıyorsun sen?
Özür dilerim anne. Bunu sonra konuşuruz.
Ha? Giderek daha fazla gölgeye dönüşüyorsun.
Çok korkuyorum. Çok yakında sen olacağım.
Yakalayalım.
Yakalayalım. <laughs> Bizimle dalga geçiyor Doraemon.
Aa, hiçbir şey göremiyorum.
Ve o bir gölge. Bir gölgeyi karanlıkta bulmak çok zor.
Haklısın, çok zor. Zamanımız da tükenmek üzere.
Bir şeyler yap dostum. Ben bir gölgeye dönüşüyorum. Gölgem de benim yerimi alıyor. Hayır, bu asla olmamalı. Asla, asla, asla.
Biraz sessiz ol Nobita. Yoksa beni dinlemek zorunda kalırsın.
Evet. Onu hemen güneşe çıkar ve konuş onunla annesi.
Güneşe mi çıkarıp konuşayım? Nobita, beni hiç dinlemiyorsun. Anneni hep duymazdan geliyorsun tatlım.
Seni affetmeyeceğim Doraemon.
Bahçemizdeki yabani otları temizlemeni takdir ettim. Baban da bundan çok etkilendi. Ama sonra kavun kabuklarıyla yaptıklarına ne demeli? Bütün odayı kirlettin. Çekirdekleri temizlemenin ne kadar zor olduğunu biliyor musun sen?
İşte bu kadar.
Üstelik bu durumda beni her zaman çok yorduğunu farkında olmalısın hayatım. Bu gerçekten çok üzücü bir durum.
Ha?
Ha!
<laughs>
Ha! Hey! Aa! Oh!
Gölgeni yakalamak için annenin gölgesinin bizden daha iyi bir iş çıkardığını düşündüm.
Ha!
Sınav için ezber ekmeği.
Ne yapacağım ben? Ne yapacağım? Başım dertte. Ne yapacağım? Ne yapacağım? Yardım et Doraemon, yardım et. Aa, ne yapacağım?
Gerçekten bu çocuğu hiç anlamıyorum. Söyler misin bu defa neyin var? Ha?
Doraemon, yarın iki sınavım var benim. Matematik ve dil bilgisi aynı gün.
Peki o çaydanlık ve demlikte ne yapıyorsun?
Bunların sınavla ilgisi yok. Sadece ne kadar umutsuz olduğumu göstermek için. Ne yapacağım Doraemon, ne yapacağım?
Bunu ben bilemem.
Ne yapacağım?
Ah. Ah.
Bekle.
Ah. Ay.
Bana yardım etmeyecek misin?
Ah. Ay.
Başım fena halde dertte. Bana yardım etmezsen ikisinden de sıfır alırım lütfen.
O zaman bir bakalım.
Bana yardım edecek misin? Biliyordum. Sen çok güvenilir birisin Doraemon.
Okulunu bununla uçuracağız.
Ha?
Okul olmayınca da yarınki sınavlar iptal olacak.
Bu çok fazla olur, yapamazsın.
O zaman hayvan ışığı kullanabiliriz. Bununla öğretmenini bir gorile dönüştürürsün.
Hadi ama ben çok ciddiyim dostum.
O kadar ciddiysen evde kalıp ders çalışsaydın.
Ha?
Şimdi şikayet etmek için çok geç Nobita.
Ha? Evet haklısın. Hatalı olan benim. Söz veriyorum.
Hı?
Artık derslerime çalışacağım. Bu defalık yardım et lütfen.
Abartma lütfen. Arada bir sıfır almak dünyanın sonu değil ki.
Hepsi sıfır.
Ne? Bütün sınavlardan sıfır mı aldın?
Şimdi anladın mı? Annem öğrenirse bana çok kızar. Doraemon.
Bu inanılmaz.
Biliyorum. En kötüsü inanılmayacak kadar kötü.
Bunda haklısın. Sınavlarda sıfır çekmek kadar kötüsü yoktur. Bu yanlış.
Haklısın dostum.
Her sınavda 20 soru var ve hepsinde evet hayır şıkları. Bu bütün sınavlarda böyleydi.
Bu doğru.
Bu da hiçbir şey bilmesen bile yarı yarıya şansın var demek.
Yani?
20 sorunun tamamında yanlış şıkkı işaretlemenin olasılığının ne kadar olduğunu biliyor musun? Bu yaklaşık 1 milyonda bir falandır ve matematiksel olarak bu ihtimal çok zordur.
Yani yaptığım şeyi yapmak o kadar mı zor?
Dinle. Bunu şöyle yapabiliriz. Her soru için bir cevap belirle. Ama sınav kağıdında senin doğru olduğunu düşündüğünü değil, diğer seçeneği işaretleyeceksin.
Böylece hepsi doğru olacak.
Hı hı.
Harika. Özgüvenim geri gelmeye başladı bile. Tamam, sıfır almış olabilirim ama artık önemi yok.
Aa! Ay!
Neyin var dostum?
Aa! Arkanda. Aa!
Nobita, az önce sıfır aldığını mı söyledin sen? Bu doğru mu?
Şey ya.
Nobita! Bu nasıl olabilir Nobita?
Bu milyonda bir ihtimal ama ilk sınavda 100 alacağım anne.
Sen neler söylediğinin farkında mısın? Önce bana bu sıfırları nasıl aldığını söyleyeceksin. Bir açıklama bekliyorum.
Tamam, tamam, sakin ol. Bence bu defalık bu kadarı yeter tatlım.
Beni iyi dinle Nobita. Bu eve bir daha sıfır getirirsen önümüzdeki ay harçlığına veda edebilirsin hayatım.
Hayır. Ne yapacağım ben? Ne yapacağım? Ne yapacağım? Ne yapacağım ben?
Tamam dur, sakin ol biraz. Bir bakalım, bu değil, bu değil. Ezber ekmeği.
Nedir o? Ekmek mi yoksa?
Bana defterini ver, herhangi biri olur.
Al.
Şimdi bu ekmeği sayfanın üstüne yerleştirelim. Sayfa kopyalandı. Şimdi ye bunu.
Hı?
Tadı hiç de fena değildir.
Yedim.
Şimdi o sayfadaki her şeyi ezberlemiş olduğun için kolayca hatırlayacaksın.
Ne? Sahi mi?
Kontrol etmek ister misin? Bir dairenin çevresini ifade eden değere ne diyorduk?
Çap.
Bu doğru cevap. Peki iki kenarı eşit olan üçgene ne diyorduk?
Biliyorum, eşkenar üçgen.
Doğru cevap.
<laughs> Bu harika.
<laughs>
Matematikte hiç iyi değildim. <laughs>
Matematik kitabınla birlikte dil bilgisi kitabını, çalışma kitaplarını ve defterlerini de ezberledin mi? Tamamdır.
Bu çok faydalıymış. Hayır.
Ne oldu?
Kitaptaki en önemli sayfalar kayıp.
Ne?
Hatırladım. Burnum akınca peçete yapmıştım.
Bu eksik sayfaları mı?
Evet.
Bunu nasıl yapabildin?
Ama ben ne yapacağımı biliyorum. <laughs> Aklıma güzel bir fikir geldi.
Nereye gidiyorsun?
Tamam, sonra görüşürüz.
Nereye gidiyorsun Nobita?
Eksik sayfaları birinin kitabından kopyalayacağım. Sonra görüşürüz.
Ha? Kitabı mı?
Benim kitabımla ne yapacaksın?
Ne mi? Bu ezber ekmeğiyle...
Vay canına, çok güzel görünüyor bana.
Aa! Olamaz. O ekmek bunun için değildi. Ziyan ettin.
Ne?
Suneo, senin defterine bakabilir miyim?
Bakıp ne yapacaksın?
Aa, defterin çok kirliymiş.
Kirli mi? Kirli değil. İyi kullanılmış bir defter o. Çünkü ben sıkı ders çalışırım.
Çok kirli. Buna süreceğim ekmeği yiyemem ben. Affedersin, artık ihtiyacım kalmadı.
Ne? İstemiyor musun?
İstemiyor musun? Oo.
Ben hiçbir şey anlamadım ama ekmek için teşekkür ederim.
Önemli değil, görüşürüz. Bu tam beklediğim gibi işte. Tertemiz. Bu harika. Artık hepsini ezberleyebilirim.
Ezberlemek o kadar kolay olsa kimse ders çalışmazdı.
Ama ben ezber yapmakta çok iyiyim.
Öyle mi? Çünkü okula her gün eksik defterle geliyorsun. <laughs>
Tamam, bunu sana ispatlayacağım. Bu ansiklopediyi kullanabilirim sanırım. Şimdi rastgele bir sayfa açalım. Birkaç saniyede ezberlemiş olurum. <clears throat> İşte hepsini ezberledim Shizuka.
Ne? Ciddi misin?
Bana istediğini sorabilirsin.
Tamam. Pekala, enginar nedir?
Akdeniz bölgesine özgü kalın yapraklı bir bitki türüdür.
Doğru cevap. Peki Ayda nedir?
Giuseppe Verdi'nin 4 perdelik ünlü bir operasıdır.
Vay canına, yine doğru cevap.
<laughs> Göreceksin, yarınki sınavdan 100 tam puan alacağım.
Seni kıskandım.
Bu pirinçli kekler çok güzelmiş.
Sen hiç ders çalışmayacak mısın Nobita?
Elbette ve hemen başlayacağım. Evet, ben hazırım. Ezber ekmeğini Shizuka'nın defterinin üstüne yerleştireceğim. Tamam, şimdi yiyebilirim. O kadar çok yedim ki artık bir şey yiyemiyorum. Shizuka, bir iyilik yap. Defterini ödünç alabilir miyim lütfen?
Elbette.
Ben geldim.
Ah, Nobita, tam vaktinde geldin. Biz de yemek yiyecektik.
Ben aç değilim.
Ne biliyor musun? Bugün yemekte fırında rosto var. Sen çok seversin Nobita.
Ama aç değilim.
Öyle deme, yarınki sınav için protein yüklemesi yapmalısın. Bir sıfır daha alıp harçlığından olmak istemezsin değil mi? Yemeğini yersen zihnin açık ve enerjik olursun Nobita.
Olamaz. Şimdi ne yapacağım ben?
Enfes olmuş, ellerine sağlık.
Arada bir de olsa yemek yapmayı seviyorum. Hadi Nobita, tabağını bitir evlat.
Tamam.
Nasıl? Beğendin mi?
Evet.
Ezber ekmeklerini yememişsin. Sınava hazır olduğuna emin misin?
Daha fazla yiyemem Doraemon. Benden bunu isteme.
Ama yemezsen yarın yine sıfır alacaksın. Hepsini yemen lazım.
Haklısın. Yapamam. Artık bir şey yiyemem.
Dayan biraz. Sakın vazgeçme.
Tamam.
Yine sıfır alırsan olacakları biliyorsun. Harçlığından olacaksın.
Ben biliyorum.
İyi, o zaman devam et. Yemeğe devam et. Hepsini yemek zorundasın. Tıkanırsan su iç. Sırt üstü uzan. Biraz ara ver. Ama hepsini bitir. Tamam mı?
Aa, bitmedi mi?
Henüz değil.
Nobita, lütfen acele et biraz.
Neler oluyor?
Nobita bir saatten beri tuvalette ve ben çok sıkışmış durumdayım.
Ne?
Daha fazla tutamam. Ben parktaki tuvalete gidiyorum.
Aa! Nobita çok fazla ezber ekmeği yediği için midesi bozulmuş olmalı. Ne yaptın sen? Ezberlediğin her şeyi tuvalete boşaltmış oldun.
Ne?
Nobita, geç kalacaksın.
Hı? Evet. Hı. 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 Her şeyi yeniden ezberlemek zorundasın Nobita.
Ne yapıyorsun? Okula geç kalacaksın.
Hı.
Ders çalışmak hiç kolay değil.